Herkese merhaba. Bugün sizlerle gerçekten çok özel bir video ile karşınızdayız. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Albora konağına yapılan saldırıdan sonra neler yaşanacak? Alya'yı bekleyen büyük tehlike ne? Alya vuruluyor mu? Kaya gözlerini yeniden görebilecek mi? Şahin düştüğü tuzaktan nasıl kurtulacak? Cihan ve yanındakileri bekleyen o büyük tehlikeli olaylar ne? Boran ayağa kalktıktan sonra neler yaşanacak? Boran Uzak Şehir dizisinde kalmaya devam edecek mi? Diziye kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Ve final olacak mı? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Ama videomuza geçmeden önce, Uzak Şehir'in sezon sonunda final yapmasını istemeyen herkes videomuzu beğensin. Bakalım kimler Uzak Şehir'in uzun yıllar devam etmesini istiyor. Uzak Şehir dizisinin otuz sekiz yeni bölümünde Albora ailesine yapılan saldırıdan sonra herkesin aklında tek bir soru var. Şimdi ne olacak? Bir yanda Boran'ın iyileşme süreci, diğer yanda Ecmel'in karanlık planları. Ecmel'in gerçek yüzü ortaya çıktıkça olaylar daha da karışıyor. Boran'ın yeniden ayağa kalkmasıyla birlikte Ecmel'in Boran gerçeğini öğrenip öğrenmeyeceği merak konusu. Ve işte o an geldiğinde her şey altüst olacak. Alya, Deniz'i kaybetmemek için her şeyi göze alacak. Hatta Deniz'i de alıp gitmek isteyecek. Cihan, her zamanki gibi Alya ve Deniz'i korumak için savaşacak. Ama Ecmel'in kötülükleri artık herkese pes dedirtecek. Ecmel'in yeni planları, Alya ve Cihan'ın hayatını cehenneme çevirecek. Yeni bölümlerde Cihan çok ağır bir darbe alacak. Evet, vurulacak. Ecmel'in kurduğu tuzak her şeyi değiştirecek. Cihan'ın başına çok kötü olaylar gelecek. Ama asıl sürpriz ne biliyor musunuz? Boran Ecmel'in tarafına geçecek. Evet, yanlış duymadınız. Boran artık Ecmel'in yanında olacak. Ve bu ittifak Uzak Şehir'de yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Geçtiğimiz bölümlerde Cihan'ın, Demir ve Ecmel'e uyuşturucu üzerinden vurduğu büyük darbe sonrası, bu bölümde Ecmel ve Demir güçlerini birleştiriyor. Cihan'a ve sevdiklerine çok ağır bir karşılık verecekler. Bu kez savaş sadece sokakta değil, kalplerde de yaşanacak. Yeni bölümlerde herkesin canını yakacak olaylar olacak. Cihan ve sevdikleri en zor günlerini yaşayacak. Ama umut da var. Çünkü Sadakat'in yapacakları dengeleri değiştirecek. Alya'nın yanında durması, her şeyi tersine çevirecek. Bölümün üçüncü tanıtımında izledik. Patlamadan sonra Kaya'nın gözlerini kaybettiği sahne herkesi şoke etti. Bu durum birkaç bölüm sürecek. Ama merak etmeyin, Kaya yeniden görecek. Gözleri iyileştikten sonra Zerrin'le arasında yepyeni bir dönem başlayacak. Herkes Kaya ile İpek'in evlenip evlenmeyeceğini merak ediyordu. Ama o evlilik gerçekleşmeyecek. Senaryo değişti.
İpek karakteri birkaç bölüm sonra diziden ayrılacak, İstanbul'a gidecek ve İpek defteri tamamen kapanacak. Bundan sonra ise Kaya ve Zerrin arasında beklenen kavuşma gerçekleşecek. Yeni bölümde Cihan ve ekibi büyük bir tuzağa düşecek. Ecmel, Cihan'ı kendi planına çekecek. O pusuda Cihan ve yanındakiler büyük bir saldırıya uğrayacaklar. Sevkiyat patlayacak ve o patlamada yaralanan kişi Kaya olacak. Bu olaydan sonra Cihan'ın intikam ateşi hiç sönmeyecek. Ama olaylar burada bitmiyor. Ecmel, Şahin'i de kendi planına dahil edecek, onu kandıracak. Ama Şahin gerçeği öğrendikten sonra her şey değişecek. Babasının oyununa geldiğini anlayacak ve Cihan'ın tarafına geçecek. Nare'yi de alıp evden ayrılacak. Nare ve Şahin'in Cihan'a katılması Ecmel'i deliye döndürecek. İntikam için yeni tuzaklar kuracak. Peki Albora konağına yapılan saldırıdan sonra ne olacak? Konağın savunmasız kaldığı o anda Ecmel adamlarını gönderiyor. Ama Sadakat'in zekası sayesinde hiçbirine zarar gelmeyecek. Alya vurulmayacak. Fakat yaşanılan bu saldırıdan sonra Cihan adeta çılgına dönecek. O artık intikam için hiçbir sınır tanımayacak. Cihan'ın hamleleriyle savaş daha da büyüyecek. Ecmel ile Cihan arasındaki çatışma zirveye çıkacak. Şok eden vedalar, yeni karakterler ve sürpriz dönüşlerle Uzak Şehir'de yepyeni bir dönem başlıyor. Ve gelelim asıl soruya. Boran gözlerini açtıktan sonra neler yaşanacak? Boran hemen ayağa kalkamayacak. Ama iyileştikten sonra Cihan ve Alya arasında büyük fırtınalar esecek. Boran'ın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Hem Cihan'a hem Alya'ya büyük acılar yaşatacak. Boran'ın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra Alya ve Boran'ın evliliği geçerli sayılacak. Bu da Cihan ve Alya'nın boşandığı anlamına gelecek. Ancak Boran, Alya'yı bırakmak istemeyecek. Bu yüzden Cihan'la karşı karşıya gelmeye devam edecek. Artık savaş sadece güç savaşı değil, aşk savaşı olacak. Bu ve buna benzer daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.